Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ateşi okula bıraktım. Burak'ı da evde bıraktım. O çalışıyor. Bilgisayardan işleri var. Ben de kızlarla bugün Ikea'ya gideceğim. Medya'ya mutfak masası alacağız. Birlikte bakalım. Sizin de fikirleriniz benim için çok önemli falan dedi. Hem de bana değişiklik olur. Görürsem birkaç eksiğimi alırım ben de diye düşündüm. Hem Ateş evde yokken kendime biraz aktivite <laughs> yapmış oldum. Burak'ın da böyle bazen yalnız kalmaya ihtiyacı oluyor. Benim de yalnız kalmaya ihtiyacım oluyor. Ben de kızlarla vakit geçireceğim. Hazırlandım. Şimdi tek araba gideceğiz. O yüzden arkadaşımın arabasıyla gideceğiz. Öyle. Dönüşte de Ateş'i gider alırız babasıyla ya da ben kendim giderim ya da <laughs> bizim dönüşümüze denk gelirse dönüşte alırız diye düşündük. Şimdi yürüyorum ben de. Kapıda buluşacağız. Ay havada şansımıza çok güzel. Sanki yaz geri geldi. Öyle söyleyeyim size. Şu birkaç gündür geceleri soğuk olmasına rağmen gündüzleri çok güzel oluyor. Rüzgar olmuyor. Park falan güzel oluyor. Ateşi birer saat park oynamaya falan da götürüyorum. İki gündür de Ateş maşallah diyeyim güzel gidiyor okula. Arada bir böyle girerken hafif böyle huysuzluğu oluyor ama sonrasında düzeliyor, öyle söyleyeyim size. Bizde durumlar böyle. Sizde durumlar nasıl? Siz neler yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz size de cevap vermiş olurum. Sizlerin de keyfini öğrenmiş olurum. Şimdi ben geldim. Arkadaşlarımı da bekleyeyim. Hep birlikte buluşup gidelim. Kızlarla birlikte masa bakmaya geldik. Burada masalara bakıyoruz şimdi. Onlar oradalar, masa bakıyorlar. Biz de karar vermeye çalışıyoruz. Yani ebat olarak çok büyük bir ebat bakmıyoruz ama inşallah uygun ebatta bir şey de buluruz. Bu arada benim masamın ve sandalyemin aynılarını da gördüm burada. Biz 3000 liraya falan almıştık masayı. Şu an aynı masa 5000 lira olmuş yani. Günler geçtikçe fiyatlar artıyor. Tabii biz neredeyse bir yıl oldu alalı olacak daha doğrusu. O yüzden fiyatların böyle olması da çok normal. İki masa arasında kararsız kaldık. Biri bu. O beyazın aynısı, şu çok büyük olan var ya, onun aynısı. Yok galiba.
Ben o rengi seviyorum biliyor musun?
Yani bunun fiyatı da böyle ama ebatı bizim oraya olur mu olmaz mı onu düşündük. Gerçi diğer masa da bu boyda ama bu büyüyüp küçülebiliyor. Diğeri daha sabit bir şey, onu da göstereyim. Diğer masa da bu. Bunu beğendik. Aslında bunun fiyatı daha da uygunmuş ondan. Bu da böyle üstü ahşap gibi, bacakları beyaz. Bence bu tam bizim oraya göre. Aşağı yukarıda benim mutfağımdaki masa kadar da boyu var bunun da. Şöyle sandalyeleri de var, güzel olmuş. Bu sandalyeyi alırsak üzerine de minder alırız dedik. Masa olarak buna karar verdik. Yani 3 kişiyiz. Üçümüzün de kararsızlığı birbirinden beter. Sandalye olarak da şöyle gri ya da şöyle beyaz alacağız. İkisi de bence güzel ama hangisi daha uyumlu olur onu bilemedik. Medya griden taraf. Biz de kararsızız. İkisi de olur diye düşündük. Ama ebat olarak gayet güzel. Benim masamın da aynısı bu arada. Hem fiyat hem de performans ürünü. Gayet kaliteli. Ben yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Hiçbir deforme, hiçbir şey olmadı gerçekten. Ay şeytan kulağına koşuyor. Şimdi diyormuşum bir senedir hiçbir şey olmadı. Bugün bir şey oluyormuş. Böyle. Bir de dedik içerisine minder de alırız.
O şekilde kullanırlar inşallah iyi günlerde. Çocuk reyonuna geldik. Buradan da böyle bir şeyler bakalım dedik. Şöyle çocuklar için mutfak <laughs> eşyaları da var. Birçok ürün de var. Okulda açıldı biliyorsunuz ki. Yani okul ürünleri falan da mevcut. Şöyle sizlere de göstereyim. Aa, bu ateş aldığımız bir şey kağıdıydı bunun adı. <laughs> Kırtasiyeden görmüştük, almıştık bir sürü şey. Şöyle bir etrafta gezdirmek istedim size. Artık kasaya doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Buradan da bakalım, alacaklarımıza karar verelim. Biraz da böyle aşağıda dolaşalım dedik. Şöyle çok güzel kupalar var. 109 liraymış bunlar. Kızlar da baka baka geliyorlar. Burada tabaklar falan da var. Azıcık böyle mutfak ürünlerine de bakıp çıkacağız dışarı. Şöyle sizlere de göstermiş olayım. Yeni bir güne başladık. Ateşi okula bıraktık sabah. Şu anda okulda. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika sonra da almaya gideceğiz onu. Ben de evi kalktım, birazcık süpürdüm. Evimizde böyle nasıl desem ya, hamam <laughs> böceğinin küçüğü gibi küçük böcekler var. Bir tane karınca ilacımız vardı, karıncalar çok olduğu için. Karınca ilacından dolayı diye düşünüyorum ben. Böyle çıktıkları yerde ters dönüp ölüyorlar. <laughs> Ama birazcık böyle kıllanmadım değil yani, böyle bir tik oldum. Sirkeli suyla falan yerleri sildim, temizledim, süpürdüm. O yüzden biraz böyle yüzüm gözüm şey oldu. <laughs> Terledim, parlıyor olabilir terden dolayı. Birazdan ateşi almaya giderken artık üstümü değiştiririm. Akşam da burada arkadaşlarımıza davetliyiz. Geçen biliyorsunuz Tuğbalar gelmişti. Yine onlara gideceğiz. Dedik çocuksuz kötü oldu. Çocukları da bir araya getirelim. Böyle bir yanımız buruldu yani çocuklar olmayınca. Ama çok da keyifli vakit geçirdik. Onu da belirtmek isterim. O yüzden çocuklar da dedik bir araya gelsin. O yüzden dedik hafta sonunu tercih edelim. Hafta sonu çocuklar bir araya gelsin. Cuma akşamı dedik buluşuruz. Önce bir dedik işte deniz kenarına yazlığa falan mı gitsek diye düşündük. Sonra dedik yazlık zor olur. Git gel. <laughs> O yüzden dediler ki gelin bizim evde bahçede oturalım. Birlikte mangal falan yaparız. Otururuz, yeriz, içeriz. Biz dedik geliriz o zaman. Şimdi ben birkaç tane şey sipariş verdim. Bunlar Ateş'in okulu için. Böyle veli arkadaşlarla birlikte para topladık aramızda. Öğretmenimizin istediği birkaç böyle şey vardı işte çocuklara etkinlik yapmak amaçlı. Öyle şeyler aldık. Onları size de göstereceğim. Hem ben gelir gelmez açıyorum ki eğer bir sıkıntısı vesaire bir şey varsa geri yollayalım, şey olmasın diye. Birkaç şey daha almıştık ama onları götürdüm. Bu arada inanılmaz güzel bir oyun halısı almıştık çocuklara. O kadar güzel çıktı ki size anlatamam. Ateş'in odası için de şey yapmayı düşünüyorum. Neydi onun adı? Öyle bir halı alabilirim belki ilerleyen zamanlarda. Hem fiyatı çok uygundu hem de böyle görüntü olarak beklediğimden çok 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 kaliteliydi. Desenleri olsun, şey olsun.
Ha. <laughs> Şimdi şöyle ahşap boyama ürünleri aldık. Şöyle köpek var. Çocuklarımızın sayısı kadar almıştık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane. 13 kişi sınıfımız bu arada. Böyle köpek var. Sonra böyle kedimiz var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane vermişler mesela bunu. Anlamadım. <laughs> Yanlış mı saydım acaba şunları? Ha, 15'er tane sipariş vermişim. Fazla sipariş verdik. Bu da galiba kedileri ya da köpekleri böyle ayakta tutmak için. Ay yok, kediler değilmiş. Şöyle çiçekler var. Ay dur bir dakika. Şu kutuyu bir düzelteyim ya. <laughs> Hani şöyle çiçekler var. Çiçekleri koymak için böyle altı var. 15'er tane. Sonra bir de şöyle var. Bunları boyayacaklarmış çocuklarımız. Sonra ya sınıflarında sergilerler ya da şey yaparlar. Neydi onun adı? Eve getirirler. Ben onu böyle kutuyla götürmeyeyim. Güzel bir poşete koyayım. Şimdi bir yere koyayım. Bir tane daha var. Bunlar ahşap puzzle olması lazım. Eğitici böyle değişik değişik oynarlar diye. Bu arada bunları çok böyle makul fiyatlara aldık. Hani çok pahalı şeyler değil. Onu da belirtmek isterim. Trendyol'dan aldım hepsini. Aa, iyi, bunlar bağlıymış birbirine. Şöyle mesela ahşap. Bunlar desenli desenli. Hep sadece bu tip yok. İçerisinde başka tipler olanları da var. Şimdi bir tane daha var. Onu da hemen açıp göstereyim. Ay çok güzelmiş ya. Öğretmenimiz böyle plastikten ziyade birçok şeyi ahşap kullanmayı tercih ediyorlar. Çocuklar açısından da iyi oluyor. Bakın şöyle mesela bu da başka hayvanlar var. Her biri farklı bunların. 2, 4, 6, 8. 8 de burada olması lazım. 8, 36 tane de hayvan parçası olması gerekiyor diye biliyorum. Değişiyor ya da daha fazla da olabilir. Şöyle çocuklar için. Evde falan da oynayabilirsiniz bu arada. Sırf okul için değil bunlar. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Çok da güzellermiş. Valla ben bayıldım. Kesin Ateş'in öğretmeni de bayılır. Bu arada öğretmenimizi de çok seviyoruz. O kadar sıcakkanlı, o kadar iyi bir insan ki yani. Çocuklarımızın şansı varmış. Gerçekten çok ilgili, çok alakalı çocuklarla. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. En azından Ateş geçen haftaya göre bu hafta daha uyumlu gitti. Hani okula gitmek istemiyorum demiyor artık. Hani okula gitmek zorunda olduğunun bilincinde. Ay ne çok konuştum. Bayağı da muhabbet etmiş olduk. Ben şimdi hemen gidip hazırlanayım çünkü saat geliyor. Gidip Ateş'i alalım. Bunları da teslim edelim tabii ki öğretmenimize. Sizlere de göstermiş oldum.
Yemeğe gideceğimiz için dedik mangallık bir şeyler alalım. Şimdi geldik Migros'a, kasaptan bir şeyler bakacağız. Ateşim de baygın yorgun okuldan geldiği için.
İyi bir şeyler var ya.
<laughs> Ateşimi çek, ateşimi çek. El sallıyor çocuğu.
Hatta şu gözlüğü çıkar artık babacım ya.
Merhabalar de. Güneş yok burada.
Çıkar artık babacım gözlüğü, marketteyiz babacım.
Ver bana. <laughs> Ne alacağız aşkım?
Lamba mı saldırıyor sana?
Bakalım görevli. 20 lirayla çalışıyormuş.
Babacım şu an paramız yok. Bozduralım, bekle. Tamam mı? Çıkışta bir tane sana atacağım.
Basalım olur mu? Önce alışverişimizi yapalım. Söz veriyorum sana oynatacağım. Tamam mı?
Ateş yine Migros'ta kendine arkadaşlar oyuncak yer alanı buldu. Yapacak bir şey yok.
Et aldın mı?
Etleri aldım.
Tamam. Ben de tavuk bakayım. Nasıl tavuk alalım diye sormuyorum aşkım.
Şimdi ben biliyorsun ben pirzolacıyım yani tavukta.
Tamam.
Yani en güzeli en doyurucu o oluyor.
<laughs>
Yani ben kanat bana amelelik gibi geliyor yani. 300 tane yiyorum, hiçbir şey yok yani böyle.
Bir paket alıyorum aşkım.
Hiç yememiş gibi oluyor. Kaç tane var onda?
Ama bunlar buzlu mu? Kaç tane? 4-5 tane falan var işte.
Tamam 4-5 tane varsa yeter.
Yeter bence. Ben şimdi şöyle meze alıyorum 2 tane. Rus salatası var.
Ben şimdi Rus'la İtalyan,
Başka bir şey istiyor mu? İtalyan yok, sadece Rus var.
Amerikan, Fransız yok mu?
Yok. Yok.
O zaman alma ya.
Yeter değil mi? 2 tane çeşit.
Yeter yeter. Bence bir şey daha alabilirsin.
Bakarız.
Haydari de al bana. Var işte Amerikan burada, ben görüyorum Amerikan.
Kendimiz yapardık. Amerikan mı istiyor?
Tabii Amerikan da al ya.
İyi, bir tane Amerikan alalım.
Americano.
Aynı bunlar ya. Çok da bir fark yok.
Olsun olsun. Biri Amerikalılar yiyor.
Tamam. İyi tamam o zaman. Ateş bir şey istiyormuş, bir şey görmüş.
Tamam hadi bakalım.
Gel.
Biliyordum.
Ne onun adı Ateş?
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Ateş gördüğü her şeyi istiyor şu an.
Pizza.
Evet.
Şimdi pizza. Sen nereden biliyorsun noodle'ı?
Onun yiyeceğini sanmıyorum da.
Nereden gördün noodle'ı sen?
Alıyormuş gibi yapalım.
Almanya koy gitsin onu ya. Boş ver, noodle hiç güzel bir şey değil. Sağlıksız zaten.
Hadi gelin. Tuğba'lara geldik. Ateşle Aslan dışarıda oynuyorlar. Mira kız olduğu için uslu uslu kendi halinde içeride oturuyor. Ateş nasılsın?
Anne bak.
Merhaba. <laughs> Değil mi? <laughs> Evet, Mira'nın burada fiyonku düşmüş. Onu getirdi. Ateş var ya çorapsız morapsız koşa koşa oynuyor. Biz de bahçede mangal yapıyoruz. Tuğba'lar burada. <laughs> Kolay gelsin.
Gel buyur gel.
Geldik. Mangalın başında Caner her zamanki gibi. Al kocası sen çek bizi.
Çekeyim biraz madem. Kankam yine şovda bugün.
Çocuklar da öyle bir oynuyorlar ki.
Bu gece yaktıkları yeri beğenecekler.
Bir mangal yapmış arkadaşlar yani böyle bir şey yok. Cehennemden çıkan çılgın Türk diyorum ben kendisini her seferinde.
Ay benim de var.
Mükemmel bir ısısı çok iyi.
Ben de doğum günüm böyle ya.
Orta katta.
Bu böyle baksana çok benimki daha çok.
Ya alıştık artık yaka yaka.
Kanka hakikaten bak her gelmez daha böyle profesyonel görüyorum seni bak. Yani mangalda her gelme daha bir üst segmentte yakıyorsun şu mangalı yani.
<laughs> Ama çok yaktık yani. Bunun bedeli de vardı.
İlgileniyor. Benim o
Tabii <laughs> bedel ödendi diyorsun yani.
Bedel ödendi yani. Artık yakmamayı öğrendik.
Vallahi kanka. Önce tavuklar diyorsun. Ondan sonra
Sonra sizin aldıklarınız.
diğer etlere geçeriz. Kuzu şişe geçeriz. Bugün bayağı bir mangal partisi. Hakikaten mangal partisi yani. Ama sizin burada da mangal partisi başka oluyor ya. Şu baksana.
Şehrin ortasında değil mi?
Ben bayılıyorum kanka burada. Açık alan şeyin ortası ama hiç ortası gibi değil yani.
Eskiden burada otururken ne güzel.
Sizin ön boş ya böyle yani. Bina yok ya burada.
Evet.
Açık geniş alan böyle çok hoşuma gidiyor benim. Tertemiz yani. Havası da çok güzel. Bir de ses yok, gürültü yok.
Bir de çocukların sesi var işte.
Aa, normal.
Ama senin oturduğun konu da sakin.
Aşk toş.
Sohbet ediyoruz Tuğba'yla.
Ne yapıyorsunuz bakayım orada?
Öyle değil diyorum. Tuğba'ya onu anlatıyordum.
Ama olacak. Bekle biraz.
Ama seninki böyle toz topan baksana, benimki öyle değil.
Hani topak topak böyle seyrek seyrek.
Baksana böyle buket
Aşkım.
Şey, seninki
gibi.
Bir şey değil mi?
Efendim.
bodur mu?
Kıskan kıskan bunları bak, çok güzel bunlar.
Bodur. Tamam.
Seninkisi bir tane sap.
Evet.
Tek bir tane sapın var.
Ama olacak olacak o daha küçük diye.
İnşallah.
Bunlar da öyleydi. Bak böyle katmerli katmerli oldu.
Evet, benim böyle değil.
Sökeyim sana getireyim.
Ay yok olmaz.
<laughs> Olmaz, gizli olması lazım. Çalmak lazım. Çalınca gözüküyor güzel.
Evet.
Bizimkiler neler yapıyor neler bir gör.
Hii, ne diyorsunuz, ne diyorsunuz? Mira'nın makyajlarını alacaklarmış Tuğba. <laughs> İki fırlama çocuk diyorlar ki birbirlerine Mira'nın oyuncaklarını, makyajlarını alalım. İkisi de birbirinden fena, birbirinden beter. Kızların odası karıştırılmaz. Çabuk çıkın bakayım. Makyajını sakın oynamak yok, duydun mu?
Oluyor ama ben koyuyorum yerine.
Sakın dağıtmayın, tamam mı anneciğim? Onlar Mira'nın özel eşyaları. Yerine kaldır, yatağına koy anneciğim. Aferin sana, akıllı bıdık. <laughs> Ben mutfağa geldim şimdi, salatayı şöyle sosladım. Tuğba da ellerine sağlık, şöyle tarator sos yapmış. Tabakları da çıkardık. İçeriye sofra kuracağız. Tuğba mangalın başına gitti tencere götürmeye. Ben de içeride bunları hallediyorum. Çocuklar da gayet keyifli maşallah diyeyim. Üçü de çok güzel <laughs> anlaşıyorlar. Şurada görüyor musunuz? Bilmiyorum. Şurada oturuyorlar üçü birlikte. İnşallah gece de böyle devam eder. Maşallah diyeyim, nazar değmesin çocuklarımıza. Gayet keyifliler. Şimdi sofrayı da hazırlayalım. Bir parti. Bu arada bitti. Pişti tavuklar. Diğer kalanları da pişiriyorlar. Çok güzel gözüküyor. Ellerine sağlık. Mis gibi de koktu. Buram buram sardı bütün evi. Öyle. Sofrayı kurduk. Aslan başladı gördüğünüz gibi. Çocuklar da <laughs> Tuğba'yı süslüyorlar. <laughs> Tuğba bir yandan video çekiyor. Diğer Tuğba süsleniyor. Valla çocuklara şey yaptı. Nasıl desem, kendini feda etti, değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Mira'nın kıyafetine bakar mısınız ya? Tam genç kız ya.
Nasıl oldum ama?
Biz böyle var ya, çok özeniyor insan.
Nasıl oldum ama?
<laughs> Çok güzel.
İleride Aa, Lindas Güzellik Salonu. Aa, vay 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 vay.
Evet, ister. Sen ne yapıyorsun Ateş? Ruj sürüyor Ateş'te.
Ha, Mira da ne yapsın Mira?
Harikasınız.
Parfüm sıksın, parfüm.
Birazcık daha sık.
Ha, bravo.
Muhteşemsiniz ya. Beyler de arkada mangal yakıyor bu arada. <laughs> Karanlıkta gözüküyorlar az buçuk.
Tamam sen de elinle sür.
Aslan da dahil oldu makyaja Tuğba.
Bak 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 Allah.
<laughs> O geri kalır mı?
Evet. Ha.
Vallahi.
Yemeklerimiz hazır. Tuğba sen konuş.
Vallahi çok acıktım ben artık.
Şimdi karpuz da geliyor, bir dakika.
Karpuzsuz sofra olmaz yani, ben söyleyeyim size şimdi yani.
Dolaptaydı.
Oh, bakın en güzel ateş yiyor.
Burak acıktın mı?
Ben çok acıktım vallahi
Bu arada
Ben çok acıktım ya vallahi.
kanka, böyle böyle değil yani. Bir de hani bugün mangal
bir şey diyeceğim.
Köfte de yemek ister misin?
var diye yemeden geldim, aç geldim.
Bakayım.
O yüzden size bir şey kalmayabilir yani, şimdiden söyleyeyim.
Köfte de yiyor.
Biliyorum biliyorum.
Afiyet bal şeker olsun. Bu arada kömürümüz yetmedi
Burak bayağı yer.
Dışında mı kaldı? Bakayım.
arkadaşlar.
Kalanı da airfryer'e attım
Oh.
Bakayım.
ben.
Airfryer'e attık çünkü niye? Bayağı bereketli oldu. Kalabalığız ya.
Evet.
Kömür yetmediğinden airfryer ile devam ediyoruz bu arada. Öyle kalabalık sofraları her zaman çok severim ben.
Ben de çok severim ya.
Güzel de oldu böyle. Bak Damla tam anaç.
İnsanın iştahı açılıyor ya.
Bak bak ana ana gibi ana bak görüyor musun? Bak dağıtıyor bak.
Ama herkesin emeğine sağlık. Herkesin emeği var.
Evet, elinize sağlık.
Elinize sağlık. Mangal başındaki herkese.
Herkesin eline sağlık gerçekten.
Hepinizin elinize sağlık.
Çok güzel olmuş. Her şey çok güzel gözüküyor. Hadi başlayalım.
Aç olan ateşe bak.
Hadi.
Karpuz mu?
Ateş, afiyet olsun. Oh.
Ay şunu
<laughs>
Oh!
şuraya koyamadım.
Ateşe bak.
Karpuz da istiyor Ateş Bey. Dur temiz çatalla alalım
Karpuz da istiyor. Tamam.
Ateş, acıktın mı babam?
karpuzu da sana.
Belli, baksana.
Konuşamıyor bile acı açlıktan.
Oh oh oh.
Evet, bugün sabah kalktık, annemlere geldik. Hem dedik bir annemleri görelim, hem de Burak dedi ki pazartesi günü işte işe gideceğim. İşe gitmeden önce bir hafta sonu tatili yapalım falan diye düşündük. Ateşim nasıl gidiyor? Ateşim biraz burnu akıyor. Hapşuru, öksürüğü falan var ama sanırım bu okuldan dolayı her çocukta oluyor. Çünkü okulda da hasta olanlar oluyor. İnşallah çabucak kendini toparlar. Aha işte öksürük dediğim buydu. Hapşuruyor falan, bir şeyler oluyor. Annem neler yapıyorsun? Kumlarda oynuyoruz birlikte. Babamız da denizde yüzüyor. Değil mi Ateş? Biz birlikte vakit geçiriyoruz. Kumdan kale yapalım mı? İster misin?
Yapalım.
Tamam, kumdan kale yapalım. <laughs> Afiyet olsun. Cipssiz de asla gelmeyiz denize. Bu arada artık sezon da bitti biliyorsunuz. Pek insan olmuyor burada. Sessiz, sakin oluyor, güzel oluyor. Biz de dedik biraz denizin kenarında oturalım, vakit geçirelim, güneşlenelim falan diye düşündük. Belki demiştim ben de girerim ama hava böyle estiği için falan girmeye açıkçası korktum. Bir de hasta olurum diye de korktum. Çünkü benden ateşe, ateşten bana geçiyor bu hastalık, sürekli aramızda bir sirkülasyon oluyor. Öyle böyle keyifli dümdüz denizin kenarında oturuyoruz. Çok böyle şiddetli rüzgar da yok. Hafif bir esinti var. Belki kamerada daha çok ses geliyor olabilir ama genel olarak çok güzel ortam. Tutayım annem. Sen ne yapacaksın?
Taş at bakalım hadi denize, göreyim. Wow, harikasın annem. Muhteşem. Havada böyle bir bulutlu bir güneşli, hafta içi yağmur var diyorlar ama bilmiyorum yağacak mı, nasıl olacak. Annem çok iyisin ya. Vallahi muhteşemsin. Wow, harika. Bana el salla bakayım Ateş.
Anne.
Efendim?
Bu böyle taş var ya bak.
Evet.
Çok yapmıştım biliyor musun?
Tamam hadi sen oyna, tamam mı? Eve geldik, yemek ye et derken zaman nasıl geçti hiç anlamadık. Bir de Ateş'in hastalığı biraz böyle nasıl desem arttı gibi oldu. O yüzden de pek keyfimiz yoktu. Video çekmek için içeriye geldim. Dedim videomu bitireyim. Yarın da sizler için paylaşalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.